Gel. Galatasaraylılar da gelsin, <laughs> Beşiktaşlar da.
Geldik. Peki.
Kapat, tek ver.
Gel kardeşim.
Kadrajı tek ver.
Şimdi bu arkadaşımız yok.
Tamam.
Tek verme. Mehmet, Mehmet ee, çok iyi hatırlayacaktır.
üç dakika Serdar abi.
bin dokuz yüz seksen yedide Galatasaray Avrupa Şampiyon, e, Türkiye Ligi'nde on beş sene, on üç sene sonra, sonra şampiyon olduktan sonra yetmez bize bir kupa, şimdi hedef Avrupa diye tribünde bir pankart vardı. Ertesi sezonun birinci maçı mıydı? Bir sonra yani şampiyon on üç sene şampiyon olmamış takım on üç yıl sonra şampiyon oluyor. Yetmez bize bir kupa, şimdi hedef Avrupa diyor. O sene Galatasaray Widzew Łódź diye bir takımla oynadı.
Hı.
Polonya'da.
Polonya takımı.
Bizim Türk takımlarının önüne gelenden sekiz, altı, beş, yani iki bir falan yenildik mi şerefli mağlubiyettik yani. Yenildik ama ezilmedik.
Ler vardı zaten.
Bak bu yenildik ama ezilmedikler falan vardı. Hani şimdi siz diyorsunuz ya, ya nasıl yenemezsin Danimarka'yı falan diyoruz ya biz. Onlar bize beş altı atıp gönderiyordu. Widzew Łódź diye Polonya takımına karşı şampiyon muydu Polonya'da?
seksen beş seksen altı sezonu. Bir sene önceden bahsediyorsun.
Ha. Widzew Łódź deplasmanında Galatasaray kazandı abi. iki bir. Ya bir şey mi var acaba filan. Ertesi sene Galatasaray Avrupa'da böyle bir iki maç kazanıyor. Bir oynuyorlar, bir şeyler oluyor. Rapid Wien maçları, şey P S V maçı o sene mi?
Galatasaray tarihinin en önemli Avrupa Kupası maçı aslında P S V Eindhoven'u iki sıfır yendiği maçtır.
O sene P S V maçı. P S V Eindhoven maçı. Evet.
üç sıfırın arkası.
Galatasaray, evet.
Orada elendi.
Abi iki dakikam var.
Şimdi Galatasaray P S V Eindhoven'la eşleşiyor. P S V Eindhoven ilk maçı üç sıfır kazanıyor. İkinci maçı Galatasaray burada iki sıfır kazanıyor. O P S V başka hiçbir takıma yenilmeden Avrupa şampiyonu oluyor o sene.
Başında Hiddink.
Tamam. Galatasaray böyle bir Widzew Łódź'u deplasmanda yenmeler, bir P S V'ye ilk mağlubiyeti tattırmalar, ufak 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 bir şeyler gösteriyor bize. Ufak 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 seksen dokuzda yarı final yapıyor. Sonra eleniyorlar, bir Roma maçları var.
doksan iki doksan üç.
Böyle kritik maçlarda puan kayıpları var. Mesela çok saçma sapan yerlerde
Werder Bremen.
Son bir.
bir Werder Bremen dakikası var. Efendime söyle ne bir son bir diye.
Sayıyorum, süreyi sayıyorum.
Tamam. Son bir yok, çaldın yarım otuz saniye mi?
Dakika kaldı.
Bir Werder Bremen maçı var.
Tamam.
Son saniyede girmiyor. Bir Roma maçı var. Caniggia işte burada böyle vuruyor. Arif direkten dönüyor. Bir şeyler oluyor. Girmiyor. Bir, bir Atletico Bilbao'ya gidiyorsun.
Hayrettin iki tane yiyor şeyden.
Guerrero diye bir adam bir gol atıyor. Hiçbir iddiası olmayan Bilbao'ya yeniliyorsun. Şampiyonlar Ligi'nde tur atlatamıyor. Yani hep böyle bir yerlere geliyorsun. Bir sıçrayamıyorsun. Ama o yolun sonunda bu hataları yapa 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 Chelsea'den de beş yiyorsun.
Sonra o yolun sonunda UEFA Kupası kazanıyorsun.
Arada Fener'den de beş dört yiyorsun içeride.
Şu an Beşiktaş'ın da yaptığı bu diyor.
Bilic başladı. Ufak ufak bir şeyler gösterdi kültür. Fikret Orman. Ufak ufak bir şeyler gösterdi, gösterdi, gösterdi,
Dönüşte bunu konuşalım ama bu
Tamam.
gösterdi, gösterdi. Bilic'ten sonra Şenol olacak. Geçen senenin devamı gibi görünüyor bu şimdi. Lyon. Lyon'da sen penaltıyla kaybettin abi yarı finali.
Doğru.
Şimdi bir kültür yolculuğudur bu.
Hı.
Bir vizyon yolculuğudur. Bir önce yola çıkmak gerekir. Önce yola çıkmak gerekir. Aksiyonsuz vizyon halüsinasyondur demişler.
Çok güzel söz. Bir daha söyler misin?
Aksiyonsuz vizyon halüsinasyon, halüsinasyondur.
Duvara yazılır biliyor musun?
vizyonsuz aksiyon da öyle ama.
Evet. Ya da William Blake demiş. Şeyi, neydi onun bir şiiri vardı. Bir lafı var William Blake'in, İngiliz şairi. Harekete geçilmeyen hayal hastalıktır.
Takıntı işte öyle bir şey zaten.
O yüzden bir vizyon koyacaksın önce. Galatasaray bin dokuz yüz seksen yedide koydu o vizyonu. seksen dokuzda yarı final geldi. Ta iki binde kupa geldi.
Adım adım bu işler diyorsun.
Bu işler oradan sekti, buradan girdi, oradan üç sene gidemedi, oldu bilmem ne.
Fabri çalım attı bilmem ne.
Ama vizyondur bu işler. Birine nasip olacak eninde sonunda, ona oldu. Fikret Orman geldiği günden beri UEFA Kupası diyor. Avrupa'da bir kupa diyor. Şampiyonlar Ligi'de alacak halimiz yok diyor. O yüzden UEFA Kupası diyor.
Hı hı.
Çünkü bizim bütçelerimiz ve kalitemiz buna uygun diyor. Ve doğru söylüyor. Fikret Orman'ın bu vizyonu Bilic'le de sirayet etti. O Liverpool maçları falan orada bir parlamalar oldu. İşte bak orada Tolga degaj yaptı, Brüj'den döndü ya öyle mi olsaydı falan.
Liverpool Tottenham var abi. Olur mu yani? Sporting Lisbon oldu falan filan sonra.
Tamam mı? Yani aa Sporting Lisbon maçında da şu... Hep bir gelişmedir bunlar. Bir gelişme.
Adım adım.
Gelişme yani. Aksiyon.
Arsenal'da Arsenal maçını hatırla.
Aksiyon. Yani bir vizyon var ve bunun üzerine de aksiyon var.
Hı hı.
Üstüne Şenol Güneş. Üstüne Şenol Güneş. Şimdi Şenol Güneş'te de hareketler filan artık Şenol Güneş'e nasip olur mu bilmiyorum. Allah bilir. Ama böyle giderse Fikret Orman'a nasip olur mu onu da bilmiyorum. Ama bu vizyonla, bu kafayla, bu bütçelerle giderse Beşiktaş da eninde sonunda bir Avrupa Kupası alacaktır. Çünkü önce niyet edeceksin. Ben bunu daha önce de söylemiştim.
Evet.
Hayatta ne yapacaksın? Önce niyet edeceksin. Niyet ettim namaz kılmaya. Niyet ettim bilmem ne yapmaya. İşte efendim e, bugünkü yoga seansımızda şunu olumlandırıyoruz filan. Tamam neyse.
Ol, olumlandırmak muhteşem ya.
Tamam mı? Ya buna niyet ediyorsun.
Serdar, onu biraz sağa almazsan izleyicilerin şu anda sen şeyin üzerine al çünkü izleyiciler rahatsız olabilir. Takıntılı izleyicilerimiz olabilir.
Tamam.
Sen takıldın, onu anladım da <laughs> Mehmet abi.
Dolayısıyla niye ha niyet ettikten sonra da aksiyona geçeceksin. Yani sırf niyet etmekle kalsan hastalık oluyor işte o zaman.
Bir rükû secde tarafı olması
Çok güzel, çok.
Hayır.
lazım bu işin yani.
Ondan sonra neyse onun ritüeli, yapılması gerekeni.
Tabii.
Yoga ise yoga yapacaksın abi. Şeyse nefes terapisi ise onu yapacaksın.
Hı.
Yok Nirvana'ya çıkacaksan Nirvana'ya çıkacaksın.
Zaten çıktım mı bir daha inmez.
Neyse neyse ne yani onu yapacaksın. Şimdi o aksiyonu alıyor Beşiktaş.
Şimdi
Eninde sonunda bu yolun sonunda bir Avrupa Kupası olur.
Kupa var.
Bu sene olmaz, on sene sonra olur. Ama bu vizyon devam ederse.
Bence çok güzel özetledin.
bir ilavem var.
Tabii.
Çünkü Galatasaray bize bunu gösterdi.
Hiç hiç itirazım hiç itirazım olmamakla beraber sadece ilavem var.
Özür dilerim.
Serdar'ın dediğinin artık Galatasaray döneminde yirmi sekiz sene öncesi olduğu gibi ekonomik bir boşluğu kaldırmayacak hali var. Beşiktaş'ın bu sene şampiyonluk konusunda bir puan gerilemesi var. Şampiyonluk adayı değil diyemeyiz. Beşiktaş bu sene şampiyon olduğu takdirde kasasına beş ila altı yüz milyon lira para koyuyor.
Hı.
Senin dediğin o vizyonun sürdürülebilir olması için lig şampiyonluğunu bunu taçlandırmak lazım. Reklama gitmeden önce seksen sekiz seksen dokuz sezonunda Galatasaray'ın kaçıncı olduğunu sordum. seksen sekiz seksen dokuz sezonunda Galatasaray Başbakanlık Kupası finalinde oynadı, beşinci oldu.
Beşinci Galatasaray. Tabii tabii beşinci oldu.
O sene çünkü o kadrolar, o endüstriyel hal, belki dediğin çok doğru. O kadroda geldi geldi yıprandı, eskidi zaten iki sene sonra dağıldı. İşte Yusuf abiler, şeyler, Tanjular, Prekaziler, İsmailler, Semihler, şeyler, Erhan Önallar falan, tamam.
O doymuşluktan bahsediyorsun. Hı hı.
O belki Galatasaray'da o oldu, bilemiyoruz. Ee, ama seksen sekiz seksen dokuz sezonunda Başbakanlık Kupası oynamak, ligi beşinci bitirmekle bu sene Beşiktaş'ın lig ikinciliği arasında böyle bir fark var. O yüzden Beşiktaş koşut bir şekilde ligi bitiremezse Serdar'ın daha sonra sözünü etmiş olduğu bu e, ekonomik değerliklerle, oyuncu alımlarıyla sıkıntı yaşar. Bir de borçlu Beşiktaş.
Doğru. Yüzde yüz doğru.
Evet.
Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne gidemediği ilk senelerde hemen ekonomik kriz yaşar. Bu gerçek. Ama benim bahsettiğim başka bir vizyon. Bugün Galatasaray Avrupa maçlarında şunu diyor, dedirtiyor mu bize Galatasaray? Şunu dedirtiyor değil mi? Ya Avrupa maçı ve Galatasaray. Ne olacağı belli olmaz.
Dedirtiyor.
O yüzden Östersund'da bu kadar kıyamet kopuyor.
Beşiktaş, Beşiktaş bize bunu dedirtecek.
Dedirtmeye başladı.
Yavaş yavaş onun sinyallerini veriyor.
Hı hı.
Bunu dedirtecek. O yüzden millet şimdi şey diyor. Ne oldu, Real Madrid'i mi yendi filan var ya. Hani şimdi o, onun sebebi şu.
Çok vasat yorumlar onlar.
Konuşulur mu ya?
Onun sebebi, onun sebebi bu geleni görmeleri yani.
O, o alışkan, o, o oluşan alışkanlıktan korkuluyor çünkü.
Gelen görülüyor. Ne geldiği görülüyor. Çünkü Beşiktaş, Beşiktaş Monaco'yu da deplasmanda yener, Porto'yu da yener. Kapanır on kişi, iki kontratakla iki tane çakar gelir.
Öyle değil ama.
Ki yapmıyor.
Öyle yenmediler.
Yapmıyor.
Oyunla yendiler abi.
Ders verdiler, ders.
O zaman, o zaman işte korkutursun.
Hı.
Ve dün akşamki maçın çok daha iyisini Porto'da oynadılar.
Ya Beşiktaş en çok Leipzig'e zorlandı ya.
Tabii.
Evet. Dün akşamki
Evinde.
Diğer ikisini rahat rahat yendi yani.
maçın harika bir oyun oynadı dün akşam.
Tabii.
Olması gereken çok daha iyisini Porto'da oynadı.
Dolayısıyla beni sevdiği için, ben de onu sevdiğim için değil ama Fikret Orman'ın Burada hiçbir şey vermediyse Beşiktaş'a, ki stat verdi, şampiyonluk verdi, bu vizyonu verdi abi.
Vizyon koyuyor.
Yıldırım Bey de bir sürü şey vermiştir. yüz milyon lira para vermiş.
Hı hı.
Ama Avrupa vizyonunu vermemişti. Bu vizyonu koyan, buna zorlayan, mecbur kılan, önce kendisini, sonra ekibini, sonra hocalarını, sonra futbolcularını ve nihayetinde taraftarını inandıran Fikret Orman'dır. Bu vizyonun sonu eninde sonunda kupadır bak.
Böyle kapatalım bence.
Eninde sonunda devam ettiği müddetçe.
İnşallah Beşiktaş bir Avrupa Kupası alacak.
Bu sene olmaz, on sene sonra, üç sene sonra neyse ama olur.